Merhabalar sevgili Başak Burçları, bu videomuzda Ağustos ayının 3. haftasını konuşacağız. 15 ve 21 Ağustos arasını. Şimdi eğer geçen haftaki videoyu izlemediyseniz burcunuzla alakalı izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada Dolunay'ın etkilerinden bahsettim ve oradaki etkiler bu hafta devam ediyor. O yüzden lütfen izlemediyseniz geçen haftaki videonuzu izleyin. Şimdi haftaya güzel başlıyoruz. Tabii bu hafta biraz son dördün fazı, Dolunay sonrasında hani bir şeyleri bırakmak, arınmak, fark etmek, bir şeyleri dönüştürmekle alakalı çok güçlü bir hafta. Ki pazartesi günü, yani 15 Ağustos günü Mars'ın Plüton'la üçgeni, Merkür'ün Kuzey Ay düğümü üçgeniyle başlıyoruz. Gayet güzel başlıyorsunuz haftaya. Merkür zaten sizin burcunuzda. Dolayısıyla aşk hayatıyla alakalı uluslararası ilişkiler, akademik kariyer, sınav, ondan sonra yolculuklar, uzmanlıkla alakalı güzel böyle haberler alabilirsiniz. Harekete geçmek isteyebilirsiniz. Çok hareketli olacağınız ve bir şeylerle ilgili sorumluluk alacağınız bir hafta. Bu anlamda bu saydığım konularla ilgili işte kendinizde, işinizde, gücünüzde, ilişkilerinizle ilgili bir takım haberler, bir takım gelişmeler bekliyorsanız hafta başı itibariyle bu haberleri alabilirsiniz. Bu güzel gelişmeleri yaşayabilirsiniz ve bu aldığınız haberler sizde böyle itici bir güç oluşturacak. Yani böyle bir hareketlilik getirecektir size. Ve bir şeyleri dönüştürmek için dedim ya, güzel bir hafta. Plüton'un bu üçgen açısı sanki böyle ondan sonra dönüşüm enerjisi getiriyor. Dönüşüm ve güç enerjisi getiriyor her birimize. 16 Ağustos etki devam ediyor. Güzel haberler, beklenmedik sürpriz gelişmeler devam ediyor. Kendinizi ilgilendiren her konuda. Eğitim, dava, hukuki konular, yasal süreçler, kariyerle ilgili her konuda. 17 Ağustos'ta Güneş'in Neptün'le bir 150 açısı var. Burada bir takım gizli düşmanlıklar, bir takım mesela eşinizin rahatsızlanması, sağlık sorunu, ortağınız varsa, iş ortaklığınız varsa onunla ilgili bir takım böyle sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir. Burada lütfen kaygı, takıntı, saplantı, kuşku, vesvese gibi durumlara kapılmayın. Ve sağlığınıza dikkat edin tabii ki de aynı zamanda. 18 Ağustos'ta Venüs'ün Jüpiter'le bir üçgen açısı var. Çok güzel bir açı. Ama aynı gün Merkür'ün Satürn'le de bir 150 açısı var. Şimdi bugün özellikle parasal konularda mesela miras, vergi, tazminat, nafaka, hani beklediğiniz bir para, işte davanın sonuçlanması, paranın gelmesi gibi konularda gayet güzel etkiler altındasınız. Onun dışında aşk hayatınızla alakalı yine sanki böyle içsel olarak motivasyonunuzun yüksek olacağı bir gün. Yani bu açı aynı zamanda bunu getiriyor. Fakat bu açı çok güzel açı.
Dediğim gibi bereket, mucize, şans getiren bir açı ama bu açıyı gölge kullanmayın. Yani kibir, ego, büyüklenmek, bir şeyleri büyütmek. Ondan sonra hani böyle kendime güveniyorum, kavgayı büyütüyorum, anlatabildim mi? Ya da işte her şeyi yapabilirim ben, o yüzden işte karşımdakini kırıcı konuşabilirim. İşte bir anda böyle gaza geliyorum, işte işi bırakıyorum, anlatabildim mi? Bu tarz şeylerden biraz kaçınmanız gerekiyor. Yine burada ameliyat konuları gündem olabilir. Bunlarla ilgili belki beklediğiniz haberler var, tarih var, işte tedavi süreçleri var. Yine bunlarla ilgili güzel sonuçlar gündeme gelebilir. İş arkadaşlarınızla, iş yerindeki işte otorite figürleriyle çatışmamaya özen gösterin. Bir takım iletişim problemleri ve anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. 19 Ağustos'ta Boğa burcunda bir son dördün ve Güneş'in Plüton'la 150 açısı var. Siz bu son dördün fazını 9. evinizden yaşayacaksınız. Dolayısıyla demek ki mahkeme, dava, hukuki konular, akademik kariyer ve görünür olmakla ilgili konular, sosyal medyayla ilgili konular, eğitimle ilgili konular ön planda olacak. Ben burada genel etkiler olduğu için her konudan bahsediyorum. Hayatınızda böyle gündemler varsa biraz bunları değerlendirmek, bunlarla ilgili bırakmanız gerekenleri bırakmak, katmanız gereken yenilikler varsa o yenilikleri kendinize katmak. Böyle bir gün, böyle bir enerji var. Çocuklarınızla alakalı iletişime dikkatli olmanız gereken bir gün. Belki de onların hayatında bir şeyler değişiyor ama siz belki ebeveyn olarak biraz böyle şüpheci, kaygılı olabilirsiniz. Burada aslında o şüphecilik ve kaygı durumları varsa çözmeniz gereken yegane kişi kendinizsiniz. Yani çocuklarınızla değil de biraz daha kendinizle ilgili, bilinçaltınızla ilgili çözmeniz gereken şeyler olabilir. Onun dışında 20 Ağustos'ta Mars artık İkizler Burcu'na geçiyor. Mars'ın İkizler seyahati, Mars'ın burada retro yapması, tekrar düze dönmesi derken Mars uzun zaman burada olacak arkadaşlar. Retrosuyla düzüyle. Bununla ilgili upuzun bir video çektim. Uyarılarımı yaptım, önerilerde bulundum. Lütfen eğer izlemediyseniz o videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Ama şimdi kısaca bahsetmem gerekirse retro değil, Mars'ın düz hareketinden 10. evde tabii ki hedefleriniz için mücadeleci olacaksınız. Yani statü sahibi olmak, hedeflerinize ulaşmak, kariyer yapmak, mevki, iş kurmak, işe girmek, işten çıkmak, ev, iş düzenini sağlamak gibi konular ya da kendinizi geliştirmek anlamında eğitim almak gibi konularda oldukça aktif, oldukça mücadeleci bir zamana giriyorsunuz. Neredeyse bakın retrosuyla düzüyle Mars Mart 2023'ün sonuna kadar burada olacak. Yani uzun bir süre şu Mars'ın aktifliğini yaşayacağız yani. 21 Ağustos'ta Merkür-Neptün karşıtlığı var. Tabii ki size yüzleşmeler getirir bu karşıtlık. İlişkilerle ilgili yüzleşmek, bir takım sırların açığa çıkması. Şimdi burada tabii haritanızda eğer güzel açılar varsa yüzleştiğiniz şeyler sizi memnun edebilir. Yani bu bir sırrın açığa çıkması size iyi gelebilir. Ama eğer zorlu açılar varsa haftanın son günü biraz böyle Hayal kırıklığı, motivasyon düşüklüğü gündeme gelebilir arkadaşlar. Ya da karşınızdaki kişinin, işte eşinizin, ortağınızın sağlık sorunları biraz can sıkıcı olabilir. Bir dakika Venüs. <laughs> Böyle bir gündem söz konusu. Bu haftanın enerjileri böyleydi. Bir sonraki hafta yorumlarda görüşmek üzere. Sevgiler.